19. Yüzyılın ikinci yarısı ve 20. Yüzyılın başında Kırgız halkı Çarlık yönetimi altında yaşamak zorunda kalmıştır. Rusya, Kırgızistan'daki hakimiyetini sağlamak için askeri baskının yanı sıra bölgede kolonizasyon politikası da takip etmiştir. Kolonizasyon politikası beraberinde Kırgız topraklarında yerleştirilen göçmen sayısı her yıl artarak devam etmiştir. En iyi yerler Ruslara verilmiş, yerli halk kendi toprağından edilerek kırsal alanlara göç ettirilmiştir. 1914 yılında başlayan Birinci Dünya Savaşı Rusya'daki bütün millet ve halkların başına çok büyük azaplar, kaygılar getirmiş. Halkın ekonomik durumunun giderek bozulması imparatorlukta açlık ve fakirliği büyük ölçüde arttırmıştır. Bu durum tüm Türkistan'da olduğu gibi Kırgız topraklarında da fazlasıyla yaşanmıştır. Ülkede tahılcılık ve hayvancılık gerilemiş, Rusya'dan getirilen tahıl da oldukça azalmıştır. Bunlar yetmiyormuş gibi Rus hükümeti vergi ve zorunlulukları arttırmıştır. 1915 yılından itibaren yerli halktan askerlik hizmeti yapmamalarına karşılık olarak gelirlerinden ek olarak %21 askerlik vergisi alınması emredilmiştir. Kırgız halkının en önemli topraklarından, otlak yerlerinden ve su kaynaklarından mahrum kalışı sonrası içine düştüğü fakirlik, açlık ve kitlesel ölümler yaşanmıştır. Bütün yaşanan zorluklar halkın çarlık sömürü sistemine olan nefretini günden güne çoğaltmış ve ondan kurtulmanın yolunu aramaya zorlamıştır. Ayaklanma 4 Temmuz 1916'da Hocent'te başlamıştır. Daha sonra Türkistan'ın diğer kısımlarına yayılmıştır. Kırgız Türkleri Rus askerleri tarafından öldürülmüştür. Ülkenin kuzeyindeki 120 bin ayaklanmacı Çin'e kaçmıştır.
Жерибизге, бирин эки малыбызга.